Bana bir açıklama yapmak zorundasın annem. Beni mahvetmek için daha ne yapacaksın? Sen kendi kendini mahvedebilecek güçtesin hayatım. Bana pek bir şey düşmüyor. Ayrıca sesini kız, kocan duyabilir. Duysun. İstediğim bu değil mi zaten? Aslı. Geçmiş gömülseydi, hort karşıma damadım olarak çıkmazdı. Sen öyle saçma sapan bir mektup okuyup, karşıma geçip düşman gibi konuşmazdın. Seviyor musun sen o adamı hala? <laughs> aptal aptal konuşma. Onların ailesiyle sen yapamazsın diye onu göstermek için yaptım. Niye? Niye ya? Niye kapanmış bir defteri tekrar açarak hayatımızı mahvetmeye sebep oluyorsun? Ya biz siz bilerek birleşmedik, bir araya gelmedik. Tamam işte o da kaderin bir cilvesi. Neden korkuyorsun bu kadar? Mutlu bir aile kurmamdan mı? Başarımdan mı? Yapamadığını yaptığımdan dolayı mı? Neyden korkuyorsun? Yanılmaktan mı? Mutluluğuna, başarına. Evet mutluyum. Çok mutluyum. Kocaman bir kalabalık ailem oldu benim. Sıcak bir sofrası olan, kocaman, normal, en başından beri istediğim, hep hayal ettiğim gibi ailem oldu. Aile insanın cehennemidir. Sen yağmurdan kaçarken doluya tutuldun haberin yok. Ben öyle bir doludan geçtim ki anne dışarıda ne olsa yaz yağmur gelir. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Eğer amacın bunu Mehmet'e duyurmaksa... İyi hayatım. Seher, birden çıktın. Bir şey mi oldu? Yüzün bembeyaz. beyaz. Aslı, mesele nedir? Hiç. Böyle annemle gereksiz bir konuşma yapıyoruz. Mehmet benim gereksiz konuşmalarımı gayet iyi biliyor. Ayrıca biz büyük bir aile olduk. Birbirimize her halimizde kabul etmemiz gerekiyor. Hiçbir şeyi saklamadan. Yo iyiyim. İyiyim. Gittin de bir türlü gelemedin. Merak ettim ben de seni. Ha. E, iyiyim ben. Beklerken Aslı ile annesini gördüm. Pek gergindiler. Neden acaba? Öyle mi? Allah Allah. Bilmem. Gitsek mi artık? Sonra da kalkacağız ya. Gidelim gidelim. Anca hazırlık yaparız. Üşüyeceksin. Annenle mi tartıştın yine? Yüzün allak bulak olmuş. Yok ya. Klasik annem işte. Gerdi beni. Her an böyle bir şey yapacak, bir şey diyecek diye kalbim ağzımda oturuyor ya. Benim de. Babam anormal gergin. Normalde bir sakinleştiricidir, uzlaştırıcıdır ama... ...neyse ki sorunsuz atlattık bu geceyi de. Ya, evet. Neyse ki. Aşkım hazır her şey tadındayken kalksak mı biz? Ya ben gerildim çok. Tamam. Sen gerilme. Ben seni evde sakinleştiririm. Tamam. Hadi. Kızım, Abine söyle gidelim artık. Tamam. Hadi. Aslılar gelmeyecek mi? Böyle de çok apar topar oldu. Seher, gidelim mi kalalım mı sen de bir karar ver. Gidelim. Niye? şey Ee nasıl gidiyor? Ee teşekkürler her şey için çok güzeldi anne. Ama kaçalım biz artık. E daha yeni başlıyorduk. Ziya Bey'in midesi çok hassastır. Artık ne yediyse bozulmuş galiba. Allah Allah, çok iyi bir catering'le anlaştım halbuki. Ev yemeklerine alışkın tabii. Bu e süreçte birbirimizi daha iyi tanıyacağız. Hassasiyetlerimizi daha iyi öğreneceğiz değil mi Ziya Bey? Ya. Mutlaka, mutlaka. Ne oldu ya? Tam eğlenmeye başlamıştım. Niye gidiyoruz? Sizin aile yangından mal kaçırır gibi hareket etmeye alışık olduğu için Serdar'cığım. Selçuk. O da olur. Bakıyorum ortama çok güzel uyum sağlamışsın. Yarın sabah erken kalkıyoruz biliyorsun. Ha. Sahur. Biz yeteri kadar iyi ağırladınız. Sağ olun. Biz gidelim artık. Çok güzel bir geceydi. Gerçi babanı pek memnun edemedik ama. Ben iyiyim. Yalnız kapağını, sohbetleri bitmez. Bunu verinin kesmesi lazım. Ee, kusura bakmayın, biz çıkalım artık. Hadi. Hadi buyurun çocuklar. Teşekkür Hadi. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Kedi, misafirlerimizi İyi geceler. İyi akşamlar. İyi geceler. İyi geceler. Aslı, ne oldu? Niye gidiyorsunuz erkenden? Konuşuruz, bir şey yok. Görüş, çok teşekkürler. Görüşürüz. İyi geceler. neyi kaçırdık anne? Sen neyi yakaladın ki Hakan? Hadi dağıtın şunları başım çatlayacak.